Kepez'de iki motosiklet kafa kafaya çarpıştı. Yaralı motosikletlilerden birinin kardeşi tesadüfen olay yerinden geçince, ilk müdahaleyi de o yaptı. Kaza, dün gece saat yirmi iki sıralarında Kepez'de Fabrikalar Mahallesi Dumlupınar Bulvarı yan yol üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre sıfır yedi B D S altmış plakalı motosikletiyle seyir halinde bulunan Halil İbrahim Özarslan ile Engin Mengi idaresindeki otuz dört D T F yüz elli dört plakalı motosikletle kafa kafaya çarpıştı. Kazayı görenler durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. Çarpışma sonucu iki sürücü farklı yönlere savruldu.
Hadi kolay gelsin. Nereye gidiyor?
E, tıp fakültesine gidiyoruz.
Hemen.
Evet.
Hanımefendi hangi hastaneye gidiyor?
Tıp fakültesi, tıp fakültesi, evet.
Tıp fakültesi.
Diğer sürücüler de kazazedelerin yardımına geldi. Yardıma gelenlerden Ahmet Mengi, yaralılardan birinin ağabeyi olduğunu gördü. Ağabeyine ambulans gelene yardım eden ve ilk müdahaleyi yapan Ahmet Mengi, hem şaşkınlık hem üzüntü yaşadı. Olay yerine gelen iki ambulanslarla yaralılar hastaneye kaldırıldı. Trafik ekipleri de başka bir kazaya neden olmamak için trafiği başka bir yola verdi. Yaralıları mesai arkadaşları da yalnız bırakmadı.
Tamam, e- eğitim araştırmaya götürdüler ambulansla ama bilinci falan gerçekten açık, hiçbir sıkıntısı yoktu. Tamam.
Yaralı olan ağabeyine yardım eden Ahmet Mengi, kazanın olduğu yoldan tesadüfen geçtiğini belirterek, ağabeyim olduğunu yerdeyken anladım, otomobilimi sağa çekip hemen yardıma koştum. İlk yardımı yaptım diye konuştu. Yaralıların hayati tehlikesi bulunmazken kazayla ilgili inceleme sürüyor.
Kafaya mı çarpışmışlar tam olarak bilmiyorum abi.
E, kardeşiniz oldu, abiniz olduğunu nasıl anladınız?
Abim olduğunu yerdeyken fark ettim. Hı hı. O şekilde sağa çektim arabayı, hemen indim koştum yani.
İlk, müda İlk müdahaleyi de siz yaptınız zaten, değil mi?
Aynen, evet.
Evet.
Da şans mı desek acaba, talihsizlik mi?
Bilmiyorum abi onu artık sen.
Abiniz
Efendim?